Yok be.
En büyük paramız iki yüz lira. Alım gücü yok.
Ya o parayı put etmemek lazım. Paranın alım gücü önemli değil, e, milletin kazanım gücü önemli. Para bin lira da olur, beş yüz lira da olur, hiç önemli değil.
Milletin kazanım gücünü
Kazanım gücü o önemli. Onu arttırmak lazım.
niye arttıramıyorlar? Emekliler hala yapılan artışla da geçinemiyorlar.
Ya onu ya evet, emekliler en sona yok, emekliler hakikaten bir haksızlığa uğradı.
Kiralar ortada. Ev kiralarının yirmi bin lira, on beş bin lira olduğu bir ülkede emekliler haksızlığa uğradı diyorsunuz.
Ee, evet.
Asgari ücretliler ne oldu?
Ya muhakkak ama en çok emekliler çok büyük haksızlığa uğradı. İnşallah düzelir. Ee, bakacağız yani şöyle söyleyeyim. Ee, mühim olan düzeltebilecek insan sayısının çok olması. Ama Türkiye'de şu anda düzeltebilecek bu işleri insan sayısı çok az. Kapasite olarak, bilgi olarak çok az.
Anladım.
Yani kapasite zayıf. Yani e, bu işi mesela en iyisini seçmeye çalışsak yani yok gibi bir şey.
Diyorsun.
Hepsi birbirinden berbat.
Yani yarın seçim olsa ne olur peki? Nasıl bir sonuç çıkar?
Ya benim bir oyum var, o önemli değil ki.
Hayır, nasıl bir sonuç çıkar diye ben bir vatandaş olarak size
Bana ne çıksa bombok. Yani ben şimdi özür dilerim de. Ne çıksa hani mühim hangine versen iki ucu boklu bir değnek.
size soralım abla. iki yüz lira en büyük paramız, alım gücü yok.
Kesinlikle doğru, evet. Şu anda alım gücü evet biraz düşük.
Biraz mı düşük?
Bayağı düşük. Ama e, bunu kime bağlıyorum ben? Serbest piyasaya bağlıyorum.
Serbest piyasaya derken?
Kesinlikle. Serbest piyasada herkes aldığı şeyi iki üç katına, beş katına satıyor.
Evet.
Mesela üretici üretiyor. Kim kazanıyor? Aracı yiyor. Bana göre öyle.
Diyorsunuz. Peki bunları denetlemesi gereken iktidar yok mu?
Kesinlikle iktidar.
Ne demişti Cumhurbaşkanı?
Evet.
Fahiş fiyatlarla mücadele edeceğiz dedi.
Evet, evet.
Vatandaş inim inim inlerken, adeta enayi yerine konulurken niye önlem almıyorlar o zaman?
Hı hı. İşte bunlarda ben en çok istediğim şey başta gerçekten bunda size helal olsun diyorsunuz gençler. Başta denetimin çok az olduğunu düşünüyorum ve bunların değişmesini istiyorum. En çok da e, üretici kesinlikle kazanmalı ve aracı yiyor. Üretici her zaman bir liraya satıyor.
Evet.
Aldığımız zaman yirmi lira. Bir kilo karpuzu aldığımız zaman ilk çıktığı zaman ne, ne kadar alıyoruz?
Evet.
Mesela yani ben onları çok takip ediyorum. Çok yazık ve kiralar çok pahalı. Bunlara bir sınırlama yapmaları lazım. yirmi iki bin beş yüz lira şu anda bir e, asgari ücret ama
Bir şey soracağım abla. Darbe girişimini önleyen bir iktidar niye bu fiyatları düşüremiyor ya?
kesinlikle bunların, ben bir AK Partiliyim, açık ve net söyleyeyim.
Evet, niye düşüremiyor? Bir dakika gülüm, bir dakika.
Evet, AK Partiliyim ben. Evet, eksileri de artıları da var ama eksileri şu ara çok fazla. Şu iki üç senedir, beş senedir çok memnun değiliz.
Hem de üyesiyim. Üyesi olarak konuşuyorum. Artı eksiği söylemek gerekirse öyle. Ee, ben çalışıyorum, bir memurum. Maaşım iyi ama asgari ücretli çalışan bir insanı gördüğüm zaman içim acıyor. Ben elli...
Görüyorsunuz, işiniz acıyor. Niye iktidar buna önlem almıyor?
Evet. Kesinlikle alması gerekiyor iktidarın bunu.
Niye alamıyor abla?
Alması gerekiyor ama neden almıyor ben de bilmiyorum. Şu beş senedir ben de bakıyorum ki gerçekten bayağı bir eksikliklerimiz var. Bunların tamamlanması gerektiğini de düşünüyorum.
Yarın bir seçim olsa
Yarın bir seçim olsa hiç alternatif yok biliyor musunuz? C H P'ye asla vermem. Niye vermem? Alternatif değil. Bana göre değil. Siz ne derseniz değil. Ama bana göre değil.
ben bir şey demiyorum. Ben size soru soruyorum.
Benim fikrim o ama evet fikrimde kesinlikle hayır.
Tabii ben size fikrinizi soruyorum.
C H P değil. AK Parti'nin çok yanlışları var. Doğru olduğu şeylerin C H P değil.
Niye C H P değil abla?
Dedim ki şu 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 nedenlerden dolayı birazcık sıkıntılı. Ama eğer bunları değiştirirse evet değiştireceğiz dediler. Belediyelerin hepsi gitti değil mi? Gitti. Ama hiçbir şey değişmedi. Demek ki değişmeyecek. Kolay gelsin.
Ülke batmış, sadece şeye dökülmüyor.
Kardeşim,
Gündemde değil. Televizyonlarda yokuz yani. Ülke batık durumda.
siyasetçiler kendilerini mi düşünüyorlar?
Herhalde canım. on senedir, yirmi beş senedir ne düzeldi? Kendimi bildim bileli bu iktidar var. Ne değişti? Bu çocuğum ne olacak benim? Ben kendimi kurtardım ama bu ne olacak? Bu gelecek nesil ne olacak? Ne olacak sizce? Ben size soruyorum.
Şey diyor Cumhurbaşkanı, biz gelecek nesiller için çalışıyoruz diyor.
Tabii canım, tabii çok çalıştı. Hangi eğitim sistemini düzeltti? Liseyi iki yıla indireceklermiş. Alttan alttan İmam Hatipleri de açtı. Ne olacak bu çocukların hali? Ama eğitim sistemi çok kötü. Ben eğitimciyim. Yani eğitim düzelince her şey düzelir.
Bir çürüme mi var abla? Diyebilir miyiz?
Yozlaşma.
Yozlaşma çürüme oluyor zaten.
Ha, aynı. Ha yani yok. Eğitim sistemi düzelirse zaten insanımız da düzelir, ekonomimiz de düzelir, her şey düzelir. Ama eğitimin olmadığı hiçbir yerde hiçbir şey olmaz.
Abi vatan sağ olsun ya.
Nasıl yani?
Biz şu anda e, savunma sanayiye çalışıyoruz abi.
Vatan sağ olsun. Aç kalalım.
Abi aç kimse acından ölmedi ki. Ülkemize bir şey olmasın. Evet.
Ayın sonunu getiremiyorlar insanlar.
Vallahi geçiniyoruz. Ben ekmek peynirle de geçiniyorum. Hiç sıkıntı yok. Vatana bir şey olmasın. Yoksa ne olacak abi? Vatana bir şey olmasın. Her şey yerini alır. Ekonomisi ama biz dış güçlere karşı bir sürü düşmanlarımız var bizim.
Bir sürü dış güçler.
Evet.
Mesela şöyle bir örnek vereyim. Tarım ve hayvancılıkta da çok acayip bir gerileme var.
Abi her şey, evet gerileme var ama her şey yolunu alacak.
Nasıl olacak abi yolunu alacak?
Olacak olacak.
iki bin yirmi üçte de düzelecek deniyordu.
Güzel şeyler olacak. Abi düzelecek.
Aradan iki sene geçti.
Abi şimdi e, saldıranlar çok. Dünya bize saldırıyor abi. Biz ateş içindeyiz ya şu anda.
Ben çok özür dilerim. Bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Dünya saldırıyor diyorsun ama Trump, Amerika'nın başkanı, dış güç. Erdoğan'ı diyor ki seviyorum diyor Erdoğan. Erdoğan da beni seviyor diyor. Ne diyorsun bu konuda?
Ben de Erdoğan'ı seviyorum abi.
Trump da seviyor.
He? Sevsin.
Trump seni seviyor mu Trump?
Erdoğan akıllı adam. Görüşürüz.
Alınmıyor.
Ne oldu böyle bu paramıza bizim ya?
Vallahi bilmiyorum.
He?
Ne
E,
Hiç bilmiyorum.
konuşalım?
Devlet bilmiyorum.
erittiler, erittiler bizim paraları.
Fakirliği, Fakirliği mi konuşalım?
Erittiler.
Neyi konuşalım?
Fakirliği konuşuyoruz işte abla.
Ha?
Fakirliği konuşuyoruz.
Boş boş geziyoruz bak, bir şey alamadık.
iki yüz lira en büyük para. Hiçbir şey alınmıyor.
Yani.
Neden böyle ablacığım?
Vallahi hiç bilmiyorum neden böyle.
Çocuğun yarısını sünnet şeylerini aldık, malzemelerini yarısını alamadık.
Çükünün de yarısını kesin, yarısını kestirmeyin.
Öyle yapacağız herhalde.
Aynen öyle yap.
İstediğinizi alamıyorsunuz o zaman.
Alamayız.
Alamıyoruz, çok pahalı.
Alamayız da dönüyoruz bak. Bir de Susurluk'tan geldik buraya.
Oo, Susurluk'ta sünnet malzemesi yok mu abla ya?
Var. Burası ucuz diye buraya geldik ama düzemedik.
E, na, yürüyerek mi geldiniz buraya?
Yo, otobüsle geldik.
E, otobüsle geldiniz, ona da para verdiniz.
Ona da verdik.
Bu ekonomi ne, neden böyle hale geldi abla? Kim bozdu bu ekonomiyi?
Bilmeyeyim, bilmeyeyim. Kim bozdu? Erdoğan mı bozdu? Kim bozdu? Nasıl yaptılar bilmiyorum.
Erdoğan.
Tayyip Erdoğan bozmamıştır bence.
Kim bozdu abla?
O bozmadı ya.
Kim bozdu?
Ya bilmiyorum ama o Tayyip'in yüzünden değil yani.
Abla sen Allah aşkına.
Yangınları çıkardılar.
Kim çıkardı?
Erdoğan kim olacak?
Erdoğan.
Erdoğan tabii.
Erdoğan yangını çıkarır mı?
Kim çıkarıyor? Çıkarıyorlar. Tabii.
Ekonomiyi kim bozdu o zaman abla?
Onu bilemem.
Ya terör kalktı diyorlar ama ufaktan ufaktan yakıyor terör Türkiye'yi.
Nasıl yakıyor?
E bütün ağaçlar hepsi gitti yani.
Ekonomi nasıl yanıyor?
Gitti. Hepsi. Ormanlık nasıl yandıysa o, o ekonomi de öyle yandı.
Sinek sekizliyiz diyorsun ha?
<laughs> Yani.
Merhaba kardeşim.
İş bulamıyorum, karton topluyorum.
Ben merhaba dedim. İş bulamıyorum, karton topluyorum dedi.
Apaçık ortada ekonomi.
Kardeşim iki yüz lira en büyük paramız ama hiçbir şey alınmıyor.
Ortada. Alınmıyor maalesef. Çünkü ekonomi kötüye gidiyor.
Ama e, iktidara bakınca, Cumhurbaşkanımız ve e, Mehmet Şimşek'e bakınca ekonomi çok iyi deniyor.
Ben o konuda bir şey diyemem ama ekonomimiz çok kötüye gidiyor. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Siz niye o konuda bir şey diyemem diyorsun kardeş?
Ee, iktidardakileri ben kötüleyemem. Öyle bir özelliğim yok. Sadece ekonominin kötüye gittiğini söylüyorum.
Peki ekonomiyi kim kötü yaptı o zaman?
Ekonomi kim kötü yaptı? Biz de kötü yapıyoruz. Biz fırsatçılar da yani şu şekilde asgari ücrete ne zaman zam gelse fırsatçı vatandaşımız da her şeye zam yapıyor.
Evet. Her şeye zam yapıyor.
E, gidişat da kötüye gidiyor. Her şeyi de
Dolayısıyla her şeye zam yapıyorsa, fırsatçılık yapıyorsa, fırsatçıların ümüğünü sıkacak olan kim?
e, devlet, her şeyi de devletten beklememek lazım.
Biraz önce fırsatçılardan bahsettin ya. Bu fırsatçıları önleyecek olan da devletin mekanizmasını çalıştıran iktidar.
Tabii.
Ticaret Bakanlığı var, Maliye Bakanlığı var, bir sürü kurumun, kuruluşum var.
Tabii amen, amen o konuda haklısınız ama biz de vatandaş olarak tepki göstermemiz lazım. Her şeyi de devletten beklememek lazım. Yani fırsatçılara biz de dur demeliyiz.
Biraz önce iş bulamadım dedin. Neden iş bulamıyorsun?
E, bu ekonomiden dolayı ekonomi kötüye gidiyor. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Çoluk çocuk var mı?
Maalesef iki tane çocuk var.
İki çocuk var. Maalesef ki çocuk var.
<laughs> Var.
Niye maalesef dedin?
Çünkü e, şartlar zor. E, ev kira.
Ev kira mı?
Gördüğünüz gibi.
Peki bu kartonları satarak yövmiyeni çıkartabiliyor musun?
Maalesef.
Ne yapıyorsun?
Maalesef düzgün bir kazanç yok artık.
Eşiniz çalışıyor mu?
E, eşimden boşandım.
Boşandım. Çocuklar sizin, sizin yanınızda mı?
Ve evet, benim yanımda.
Öyle mi? Kim? Peki nerede kalıyorlar? Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Memleketteler.
Ha, memleketteler. Sen
Yani bu şartlarla e, zor. Bu şartlar altında zor. Bu çocukları yanıma aldırmam. Ekonominin kötü olması. Apaçık her şey ortada.
son bir soru sorayım. Bugün seçim olsa kime oy verirsin?
Ya düzgün bir insan varsa ona vereceğiz. Düzgün insan, insan gösterin, ona vereceğiz. Var mı düzgün bir?
Siz göremediniz mi? Düzgün bir insan yok mu?
Ben gördüm, ben şu anda e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan başka düzgün bir insan göremedim. Darbe günü kim çıkıp da ortaya ben sokağa çıktı, ben buradayım, vatandaşlarım gelin dedi. Hangi bir siyasetçi çıktı ortaya? Bana birini gösterin, ben oyumu ona vereceğim.
iki yüz lira on sene öncenin yirmi lirası.
Şimdi
Şimdi simit parası.
niye böyle oldu?
Ekonominin, paranın,
Neden bizim paramız değer kaybediyor? Niye bizim alım gücümüz yok? Emekliler geçinemiyor. yirmi iki bin lira asgari ücret alanlar geçinemiyorlar. Ama Cumhurbaşkanı'yla Mehmet Şimşek ekonomi iyi diyor.
onlar iyi diyorsa iyidir.
Kime iyi?
Kime iyi? Sana iyi mi?
Bana iyi mi? Soru işareti. Sihirbaz olmak lazım.
Sihirbaz olmak lazım.
Sihirde. Burada Bursa'nın meşhur bir şeyi vardı, bir Zat-ı Sunguru vardı. Zat-ı Sungur olmak lazım.
Geçinebilmek için mi?
yirmi iki bin lira, yirmi iki bin lirayı alacaksın, Mehmet Şimşek'in eline vereceksin.
Abi bir şey söylüyorum. Sihir
Türkiye'nin hangi mahallesinde yaşamak istiyorsa orada yaşasın, yirmi iki bin lirayla yaşasın. Ben bir şey demiyorum o ekonomistse. Tamam mı? Buradan söylediğimi de duysunlar. yirmi iki bin beş yüz lira, yirmi beş bin liraya. Hadi elli bin liraya. Onlara verin, verelim ellerine. Bir vatandaş bir ayı nasıl getiriyorsa onlar da getirsinler.
düzelecek ekonomi diyor Mehmet Şimşek.
Ha düzelir. Tabii, tabii düzelir. Kağıt üzerinde ben de düzeltirim.
Her gün açıklama yapıyorlar. Kağıt üzerinde.
Getirsin kağıdı bana, ben de yazar çizerim öyle.
Ama icraata sokağa çıkınca, kasaba gidince, markete gidince, pazara gidince
Pazara çıksın. Pazara çıksın. Sokağa çıksın, manava gitsin, markete gitsin, nereye girerse girsin, ondan sonra gelsin konuşalım. Ona ben beş bin lira vereyim, bir pazara çıksın, fileyi doldursun, eve gelsin, ondan sonra konuşalım.
alnını mı karıştırırım diyorsun.
He? Öperim, öper. Alnından öperim onu.
Abi lütfen yani Cumhurbaşkanımızın Lütfen.
Lütfen derken abi iki yüz lira eriyor diyorum, Cumhurbaşkanı'na bağladın işi ya.
Tamam tamam da hani onun sayesinde ayakta duruyoruz biz de.
Onun sayesinde.
Ya.
O olmasa öldün mü sen şimdi?
Ölmüşük, ölmüşük, ölmüşük. Gerçekten ölmüşük.
Bir, yok bir saniye bir saniye. Abi biraz herhalde şaka yapıyor. İroni yapıyor. <laughs> İroni yapıyor. Şaka yapıyor, ironi yapıyor. Ya Cumhurbaşkanı varsa sağıyız, yoksa ölüyüz he.
Kesinlikle.
Allah, bir izah etsene abi şunu.
Kesinlikle. Efendim?
Mesela bak pazara çıkmışsın. Domates var, mısır var. Mısırları kaç paraya aldın? yüz lira mı? Fix olmuş çünkü ben bir aydan beri takip ediyorum.
Yok abi. Hepsine yirmi beş lira harcadım.
Hepsine yirmi beş lira.
Evet.
Nasıl yirmi beş lira? iki yüz elli lira.
Türk parası. Yok abi yirmi beş lira. O kadar ucuz.
Domates? Domates kaç para?
dört liraya aldım hepsini.
Geçinebiliyor musun abi? E, ev, ya ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Emekli misin? Mesela elli bin lira, altmış beş yaş.
altmış, altmış beş yaş emeklisiyim. Evet.
Kaç para maaş alıyorsunuz? yüz bin lira alıyor musunuz?
beş bin, beş bin dört yüz lira.
Abi sen bizde makara yapıyorsun ya.
Estağfurullah ben
beş bin dört yüz lira ne diyorsun abi? Ne beş bin dört yüz lirası? Onu anlayamadım yani.
altmış beş emeklisiyim.
Tamam altmış beş emeklisisin. Kaç para maaş alıyorsun? Yetiyor mu?
Bunları komşuya aldım ben. İçinden ne verirse verecek abi bana.
Hay Allah.
Gerçekten.
Yani iyilik adamısın sen, öyle mi?
Yok komşu yana verecek. Makarna yiyorum ben. Özürlüyüm ben, özürlü. Geri zekalıyım.
Makarnadan böyle pirzola yemeye, kıyım, köfte yemeye, efendim sağlıklı beslenmeye ne zaman?
Vallahi öz, Özgür Özel demiş ki
Hı.
bilmem ne toplasın da makarnayı yasaklayacağım demiş. Türkiye bu hale geldi, o yüzden geldi demiş. Makarnayı yasaklarsa bir şeye gelemeyiz yani.
C H P'de bir sürü istifalar var. Onu neler söylemek istersin?
Onlar ya, ya, yalakalar. Yalakalar. Yalakalar.
Yani C H P'de istifa olunca yalaka oluyor. AK Parti'de istifa olunca doğruyu mu görmüş oluyorlar?
Evet, aynen. Aynen. A K P'de istifa olmaz ki efendim.
Ne olur?
Hayatta olmaz. Emreder komutanım olur. Emredin komutanım olur.
Şimdi altmış beş yaş emeklisiyim dediniz ya, şu anda yaşınız kaç?
altmış altı.
altmış altı yaşındasınız. Bu yaşa kadar ne gördünüz? Bundan öncesini özlüyor musunuz abi? yirmi beş yıl öncesini özlüyor musunuz? Biliyorsun AK Parti yirmi dört yıl olmuş kurulalı.
Aynen efendim, aynen.
Nasıl değerlendirebilirsin?
Özlemez. Türkiye bitmiş efendim. Az önce ben şey yaptım yani, gırgır yaptım.
Evet. Onun farkındayız.
Gırgır yaptım.
Niye bitti Türkiye abi?
Evet. Mullaların yüzünden efendim, mullaların.
Nasıl?
Mulla, mullaların yüzünden öldü. Bitti.
Molla.
Evet, evet, evet.
Sadece mollaların suçu mu var?
Başka kimin var? Başka kimiz? Yönetenlerin değil mi? Kim yönetirse Türkiye onun suçu.
Düzelme ihtimali var mı?
Hayatta hiç umudum yok.
Ben göremem diyorsun yani.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim. Kesinlikle.
Hayal kırıklığı içerisindesin öyle mi?
Yok. Makarnacılar hayal kırıklığı yapsın ya. Hayatta ben oy vermedim sahaya. Bundan sonra AK Parti'ye vereceğim.
Abi sizin sizin AK Parti'ye oy vermemeniz, makarnacılar şöyle olsun böyle olsun diyorsun ama yağmur yağdığı zaman hep beraber ıslanıyoruz yani.
Sırf şu, şu olsun dedi. Yok yani. Ya mutlaka, mutlaka.
Ekonomideki yaşanan sıkıntıdan hep birlikte etkileniyoruz.
Mutlaka. Benim ekonomi yönüm iyi. İyi. Çok üzül, çok üzülüyorum ama çok üzülüyorum, çok üzülüyorum.
İyi olmayanlar.
İnan onlardan fazla üzülüyorum onlara.
Teşekkür
Bence ekonomi kötü değil yani. Her yerde iş var, <laughs> çalışsın millet yani bence.
Evet. Tamam canım, mesela yirmi iki bin ne?
Yalnız sana şöyle söyleyeyim. Mesela yurt dışının en büyük para birimi yüz dolar olsun.
Evet.
Sen onun o tamam sen onun o o en fazla hani bizim para birimimiz iki yüz ya.
yüz euro var bir de. elli euro da var, on euro da var.
Onların en fazla para birimine bir sürü şey alabiliyorsun. Ama bizde yani söyleyemiyorum.
Niye alamıyoruz? Ne oldu bu para, bizim para birimimize?
Abi. Abi çok korkuyorum söylerken.
Niye? Allah Allah.
Bence isteyen birikim yapar, çalışır, kazanır.
Nasıl bir mesela bak bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Abi birikim yapsan da sana katılmıyorum.
Sen de araya girip durma. Bir saniye. Gülmekten mi katılıyorsun? Bir şey soracağım.
Hayır, yanlış düşünüyorum.
Şimdi isteyen birikim yapar diyorsun. yirmi iki bin biliyorsun yüz dört lira emek şey asgari ücret. yirmi bin lira ev kirası. Nasıl birikim yapacak? Bir izah etsene bana. Seni bir ekonomist olarak değerlendirelim biz.
Şimdi diyor ki
Sen ekonomist olarak bir açıklama yap bakalım. yirmi iki bin yüz dört lira adam maaş alıyor. Diyorsun ki birikim yapıyor. Nasıl yapacak bir birikim? Bir izah et bana. Ne oldu?
Yani yapamaz.
Ee, biraz önce yapar, yapıyorlar diyordun.
<laughs> Yapar, bilmiyorum.
He? Ya niye gülüyorsun onu anlamıyorum ben.
yapamaz abi.
Gülünecek ne var burada? Ben onu anlamıyorum ya.
Yapamaz abi.
Hı?
Kabul etmiyorum, yapamaz. Abi ben bile çalışıyorum.
Evet.
Ben yeni on sekiz yaşındayım. Üniversiteye gideceğim. Ee, hani babam ayrıca ev kirası ödüyor. Çocuklarına bakıyor. Abime bakıyor. O da okul okuyor.
Okuyor musun aynı zamanda?
Evet okuyorum. Üniversiteye başvuru yaptım.
Baş, başlayacaksın daha.
Tercihleri bekliyorum. Evet. Yani babama destek olmak için çalışıyorum abi. Altın yapayım <laughs> diyorum. Maaşı alıyorum. Faturamı ödüyorum. Yok canım şunu istedi bunu istedi. Altın kalmıyor ortaya yani. Aldım ma alamıyorum abi.
Altın alamıyorsun yani.
Birikim yapmak için çalışıyorum. Herhangi bir ne kart borcum var ne herhangi bir şeyim var. Ama hani kendi artık her şey o kadar pahalandı ki paramız o kadar değersiz oldu ki abi.
Onu da biliyorum zaten.
Evet, çok katılıyorum bu konuda da.
Evet.
Çok yani kötü durumdayız. Yani gel
Bir genç olarak ümidin var mı mesela?
abi yok artık ya.
Başka bir şey daha sorayım. Eline fırsat geçti. Ben sizin gibi gençlere hep böyle soruyoruz. Yurt dışına gider misin?
Abi giderim. Düşünmem. Giderim
Vatanımı
Bir de böyle.
abi.
bırakmam abi.
Abi vatanımı vatanımı çok seviyorum ama ben kendi geleceğim için, hayallerim için ben giderim abi.
Vatanımı bırakmam. Ne olursa olsun.
Burada hayal kuramıyorum diyorsun.
Kuramıyorum abi, param kesiliyor <laughs> hayal kurarken bile.
Turşu bile kuramıyorum.
Abi yap kuramıyorum.
Abi bir hobi bile yapamıyoruz.
Evet.
Nasıl?
Hobi bile yapamıyoruz.
Ne, ne
Hayal kurarken bile param kesiliyor abi.
Evet.
Bir arkadaşlarla aktivite yapmaya bile çıkarken şüphe yapıyoruz.
Abi bir kahve bile bir kahve bile iki yüz seksen lira.
Bu kızcağız konuşurken sürekli lafını kes.
<laughs> Abi aklıma geliyor.
Aynen.
Yani aktivite yaparken bile hani sürekli cebimizde beş kuruş eksiliyor, bir şey yapamıyoruz.
Evet.
Hani birikim yapmaya çalıştığımızda da zaten birikim yapıyoruz, ertesi gün harcamaya paramız kalmıyor.
Ama biraz önce dedin ki biriktirilebilir filan dedi.
Fikrimi değiştirdim, fikrimi değiştirdim. <laughs>
Eyvah eyvah, sen çok tehlikeli bir insansın.
Evet abi.
Teşekkür ederim.